Sevgili dostlar, bugün Flamenco İstanbul Derneği'nde Flamenco kültürünü öğreneceğiz. Flamenco kültürüyle ilgili bilgiler alacağız. Dernek yöneticileriyle görüşeceğiz. Bakalım bizi bugün burada neler bekliyor.
Aykut Bey merhaba. Flamenco İstanbul Derneği'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, ben Yasemin Devrim Torun. Flamenco İstanbul Derneği'nin sanat yönetmeni ve flamenco dans eğitmeniyim.
Flamenko Derneği ne zaman ve nasıl kuruldu?
Flamenco İstanbul Derneği iki bin sekiz yılında Ali El Torun tarafından flamenco sanatını sevenlerini bir araya getirmek ve bu sanatı Türkiye'de yaygınlaştırmak amacıyla kuruldu.
Peki dernek olarak misyonunuz nedir? Neleri hedefliyorsunuz?
Dernek olarak en önemlisi, e, öğrencilerimiz ve flamenco severlerle birlikte her zaman iç içe olmak, e, bu sanatı her yerde, e, yapabilmek ve herkese sevdirebilmek ve aynı zamanda, e, hep beraber, e, müzik ruhuyla, e, ritmin ruhuyla birlikte, e, nefes alabilmeyi amaçlıyoruz.
Ee, Türkiye'de flamenco sanatıyla ilgilenenleri bir araya getirme fikri nasıl doğdu?
E, Türkiye'de flamenco sanatıyla, e, ilgilenenleri bir araya getirme fikri, e, Ali El Torun tarafından, e, ortaya çıkmış bir fikirdi. E, bunun için bir dernek kurdu ve, e, bu çatı altında, e, seven, flamenco sanatını seven, şarkılar söyleyen, gitar çalan, işte aynı zamanda dans eden insanları bir araya topladı.
İlk başta kurulduğu zaman yeterli ilgiyi gördünüz mü yoksa sonradan mı bu ilgi oluştu? Nasıldı bu ilgi, alaka Türkiye'de?
E, ilk başta tabii ki bu kadar ilgi yoktu ama, e, zaman ilerledikçe, e, projeler arttıkça, festivaller, işte İspanya'dan gelen, e, dansçılar, e, s-, e, konserler, gösteriler fazlalaştıkça tabii ki talep de artmaya başladı.
Peki diğer bir merak ettiğim konu da e, yıllardır bu işin içinde olan birisi olarak, bir eğitmen olarak e, flamenco ruhunu nasıl tanımlarsınız?
Flamenco, e, en önemlisi baş kaldırmak. Çünkü ayaklarımızı yere vuruyoruz. Bu da çok önemli bir şey. Yani ayaklarımızı yere vuruyoruz, ayaklarımızı yürüyoruz ve, e, konuşamadıklarımızı, anlatamadıklarımızı, içimizdeki hisleri o şekilde, e, aktarmaya çalışıyoruz. Flamenco en önemlisi özgürlük ve başkaldırıdır bence.
Tabii çok farklı bir kültürün e, getirmiş olduğu bir tarz bu. Peki flamenco'nun Türk halk Türk halkıyla olan e, bütünleşmesi, Türk kültürüyle olan bütünleşmesi Hangi noktada kesişiyor? Yani e, bu konuda e, nasıl bir yaklaşım sergiliyor e, insanlar? Yani çok ciddi bir ilgi var mı yoksa bir hobi olarak mı yaklaşıyorlar? Bu konuda ne diyorsunuz?
Flamenko'ya e, gerek Türkiye'de gerek tüm dünyada çok fazla bir ilgi var. Çünkü e, flamenko e, dört dini de içinde e, kapsıyor. E, Yahudilik var, e, İslamiyet var, Hristiyanlık var, aynı zamanda işte Çingeneler var işin içi-, içerisinde ve hepsine özgü bir şeyler katılmış. E, o yüzden e, flamenko e, herkesin içinden bir şey e, yakalayabileceği bir sanat.
Bir de ben e, merak ettiğim diğer bir soru. Derneğinizde bir sürü çalışma yapılıyor, ben biliyorum. E, bunların arasında e, mesela eğitim veriyorsunuz, atölye çalışmaları var. Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Flamenco İstanbul Derneği'nde e, aynı İspanya'daki gibi canlı müzik eşliğinde, gitar ve şarkı eşliğinde e, flamenko dans dersleri yapılıyor. Aynı zamanda flamenko gitar derslerimiz var, flamenko şarkı ve ritim derslerimiz var. Bir de Flamenco İstanbul Band diye bir müzik grubumuz var. E, bu grubumuza aynı zamanda sadece e, profesyonel dansçılar, profes-, profesyonel gitaristlerden oluşmuyor. Öğrencilerimiz de içine dahil olabiliyorlar eğitim aldıkça. Ve çok keyifli e, fiestalarda, gösterilerde, konserlerde, festivallerde bizlerle beraber e, o e, ortamın içinde olmuş, birlikte nefes almış oluyoruz.
Eğitimlerinize katılmak isteyen biri ne yapmalı? Nasıl başvurmalı size?
E, Flamenco İstanbul diye bir Instagram sayfamız var. Aynı zamanda w w w nokta flamenco istanbul nokta com diye bir web sitemiz var. Ve de beş otuz beş iki yüz otuz üç kırk yedi yetmiş nolu numaradan bizlere ulaşıp e, Flamenco İstanbul Derneği'ne gelip kurslarımıza hemen başlayabiliyorlar.
Bilgi alabiliyorlar. Peki derslerde sadece dans mı öğretiyorsunuz yoksa şarkı, gitar gibi diğer dallarda yer veriliyor mu?
Hepsi var. E, zaten flamenko bunların hepsini içine kapsayan e, bir sanat. Flamenko gitar derslerimiz de var. Flamenko şarkı derslerimiz de var. Kahon derslerimiz de var. Palmas ritim derslerimiz de var ve flamenko dans derslerimiz de var.
Oo, bayağı içerik zengin yani.
Evet.
Harika. Peki İspanya'daki flamenko okullarıyla, sanatçılarıyla bir işbirliği yapıyor musunuz?
Evet. E, şu an üç tane kardeş derneğimiz var. E, bu kardeş derneklerimizle birlikte e, sene içerisinde iki üç tane e, oradan İspanya'dan e, dansçılarımızı, eğitmenlerimizi davet edip hem uluslararası boyutta bir festival yapıyoruz. Hem aynı zamanda workshoplar, eğitimler düzenliyoruz. Hem de e, fiestalar, öğrencilerimizle beraber dernek içerisinde tablolar, küçük konserler düzenleyip e, oradaki insanları e, burada ağırlayıp e, İspanya'yı e, Türkiye'ye getiriyoruz.
Ben bir de şöyle bir şey sorayım, biraz konuyu değiştirekten. Flamenco ile ilk tanışmanızda hayatınızı değiştiren bir anı oldu mu hiç?
Şöyle, ben e, operayı çok seviyordum. Flamenco'ya tanışmam da opera vasıtasıyla oldu. E, A K M'de e, Carmen temsili vardı. Orada bir İspanyol yönetmen geldi. Onunla birlikte e, tanıştığım zaman e, bana dedi ki işte çok e, güzel izledim, sohbet etmek, sohbet etme, e, sohbet ettik beraber. Ben sanat yönetimi okuyordum. O da bana dedi ki sen flamenco yapmalısın. Çok e, zevkli, çok e, önemli. Ben de o şekilde flamenko'ya ilgi, ilgi duymaya başladım. Ders almaya başladım. Daha sonrasında İspanya'ya gittim. İspanya'da eğitimler almaya başladım. Özellikle ilk önce Madrid'e gittim. Sonra Endülüs bölgesinde uzun yıllar kaldım. Ve döndükten sonra da Flamenco İstanbul Derneği'nde dersler vermeye başladım.
Siz bayağı motive bir şekilde bu işe başlamışsınız ama ben e, şunu öğrenmek istiyorum. Biraz çekinen insanlar var, biraz utangaç, nasıl yapılacağını bilmiyor. Bu tip insanlara, çekinenlere ne öneriyorsunuz?
Bence hiç çekinmelerine gerek yok. E, kalplerinin seslerini, e, vücutlarının ritimlerini dinlesinler ve e, bir adım atıp flamenkoya başlasınlar.
Bir cümleyle izleyicilere flamenkoyu neden denemeleri gerektiğini anlatır mısınız?
E, bir kere özgüven çok önemli bence ve aynı zamanda duyguları rahat bir şekilde dile getirmek ve bu flamenko'da e, bu aktarım çok e, dolu dolu, yoğun bir şekilde var. O yüzden e, içlerindeki yoğun e, duyguları, işte üzgünlüklerini, mutsuzluklarını ya da sevinçlerini, tutkularını hepsini flamenko'yla anlatabilecekleri bir e, makam, bir palo var. O yüzden flamenko'ya e, başlamak için hi, e, hiç geç değil. <laughs>
Ee, ben size çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Yolunuz ve bahtınız açık olsun diyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.